Abi bunu sadece fotoğraf çekmesi için mi geliyor?
Öyle.
Ha.
Açıl, çekil, çekil, çekil. Çekil. Alo.
Evet arkadaşlar, Solo Türk Paratrike'ımızı uçurduk bugün. Uçuş alanı çok uygun değildi. Ee, daha önceden bizim çim alanımızdan kalkış yapamadık çünkü rüzgarın yönü oraya göre uygun değildi. Bir başka yere gittik. Daha önce uçtuğumuz başka bir alana gittik. Orada da çingeneler çadır kurmuş. Zor zar bir iki uçuş yaptık. Bir türlü rahat bırakmadılar bizi. İşte çoluk çocuk yüz kişi yığılıyor başımıza. Ee, önce bir e, tandem kanatla kalkış yaptık. Videoda da görmüşsünüzdür. İlk kalkış hemen bir on yirmi metrede kalkıyoruz. Daha sonra e, single kanatla denedik. Single kanatta yalnız kanat ufaktı arkadaşlar. yirmi iki metrekare. E, makinenin şu an yakıtla beraber ağırlığı yüz kilo. seksen de benim. Tam yüz seksen kilo. E, kanadımızın üst limiti yüz otuz beş kilo. Biz yüz seksen kilo ile kalktık. İkinci kanat single kanatla olanı anlatıyorum. Yani e, kanadın üst limitini kırk beş kilo aşarak kalktık. Haliyle videoda da gördüğünüz ikinci kalkış e, bayağı bir uzun oldu. E, çünkü kanadın limitini kırk beş kilo üst limitini aşmış olduk. E, tabii böyle bir şey e, normalde güvenli değil zaten. Yani e, her zaman üst limitte uçabilirsiniz ama üst limiti kırk beş elli kiloda aşmak doğru değil. Biz bugün sadece bir deneme uçuşu yaptık, bu şekilde e, uçtuk. E, evet, makine şu an bir sorun gözükmüyor. Gayet güzel. Bir kişi rahatlıkla e, seksen seksen beş kiloya kadar bir pilotu rahatlıkla uçurabiliyor. Evet, full gaz kalkıyoruz. Zaten yirmi E P makine. Havada da belli bir irtifaya kalktıktan sonra yarı gazlarda düz uçuşu sağlıyor bize. Evet, Solo Türk. Şuradan da göstereyim etiketimizi. Makinamızın adı Solo Türk arkadaşlar. Bu şurada da yazıyor Honda G X V altı yüz yirmi C C. Bu motorlar arkadaşlar genelde çim biçme makinalarında veya jeneratörlerde oluyor ama Honda bunu kendi ürettiği Honda çim biçme e, ufak traktörlerde kullanıyor. Bu makinalarda kullanıyor. Biz bugün ilk defa bu motorla, bilmiyorum daha önce böyle G X V altı yüz yirmi ile uçan var mıydı? Rastlamadım pek ama Türkiye'de en azından bir, bir ilki başardık diye düşünüyorum. Bu çim biçme motorunu uçurmaya başardık. Evet, şimdi arkadaşlar bu makineyi biz boş kaldığımız zamanlarda yaklaşık bir, bir buçuk sene uğraşarak e, böyle bu meydana getirdik. Şu an bunu satışa, ilana vereceğiz. Çünkü bizim ihtiyaç fazlası. Şu an bakın yerim yok, koymaya yerim olmadığı için çalıştığım firmaya getirdim. Şöyle bir firmayı göster.
Evet, burası benim çalıştığım firma. Kendi evimde yerim yok. Biliyorsunuz imalatı çatı katında yapmıştım. Çatı katına tekrar parçalayıp söküp dördüncü kata çıkarmam gerekiyor. O yüzden tekrar sökmemek için buraya iş yerine getirdim. Ee, isteyen olursa da buradan, evet, makine satılıktır arkadaşlar. Test uçuşunu yaptık. Kesinlikle en ufak bir sıkıntısı yok. Ee, dediğim gibi çok ağır pilot olmamak şartıyla rahatlıkla uçabilir. Yani ben seksen kiloyum. Benim ağırlığımda bir insan rahatlıkla uçabilir. Ee, kanat yalnız tandem kanat olması gerekiyor. Yani normalde yamaçlarda kullanılan tandem kanat da bu makineye uyar. Çünkü tandemlerde trim var biliyorsunuz. Motorlu uçuş için de uygun. Veya paramotor kanadı olur. Ee, yüz altmış kiloluk e, öyle kanatları var. O da olur. Öyle bir kanatla da uçabilir. Veya standart sıradan yamaç tandemiyle de kullanılabilir bu makine. Evet, şimdiden alacak olan kişiye hayırlı olsun diyelim. Evet, fiyatı da gayet uygun bir fiyata vereceğim. Ee, almak isteyen arkadaşlar, bugün biliyorsunuz bir sıfır paramotor, single paramotor sırta takılanlar e, dört beş bin eurodan başlıyor fiyatları. Ben e, onların fiyatını neredeyse yaklaşık yarı fiyatına yakın bir fiyata vereceğim. Evet, alacak kişiye hayırlı olsun diyelim. Evet.